Babamın diğer ailesini keşfettim. Bunu 15 yıl boyunca saklamıştı. Siz, hiç en yakınınızın böylesine büyük bir sırrı yıllarca nasıl saklayabileceğini düşündünüz mü? Ben yıllarca babamla gayet sıradan ve huzurlu bir hayat yaşadım ta ki bir gün hayatımı kökten değiştirecek bu sırrı öğrenene kadar. O an geldiğinde sanki dünya başıma yıkıldı hissettiğim o karışık duyguları size aynen anlatacağım çünkü bu hikaye sadece benim değil, belki sizin de hayatınızı değiştirebilir. Şimdi hemen kanala abone olursanız. Çünkü anlatacaklarım daha bitmedi, daha şaşırtıcı olaylar var ve videonun ortasında sizi şok edecek bir gelişme olacak ve bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemelisiniz çünkü her şeyin nasıl ortaya çıktığını ve ardından gelen büyük dönüşümü birlikte yaşayacağız. Unutmayın, bazen hayat bize hiç beklemediğimiz gerçekleri sunar ve bu gerçekler bazen insanın içini acıtsa da onları bilmek bazen şarttır. Şimdi başlayalım. Babamı tanıyorum dedim ama aslında onu hiç tanımadığımı yeni yeni anlıyorum. Sakladığı o gizli dünya var ya, işte onu keşfetmek hem zor hem de yıkıcıydı. Şimdi size bu yolculuğu adım adım anlatacağım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Babamla geçirdiğim yıllar boyunca hayatımız sıradan ve huzurluydu. Ama ben hep kalbimin bir köşesinde açıklanamayan bir boşluk hissediyordum. Sanki gizli bir şeyler vardı. Ama kimse bana anlatmıyordu. Çocukluk anılarımı düşündüğümde babamın davranışlarında bazen garip bir mesafe fark ederdim. Sanki bir parça kendini saklıyordu. Evimizde otururken bazen telefonuna gizlice bakardım ama hiçbir şey göremezdim. O hep bir şeyleri saklıyordu. Ama ben o zamanlar bunun ne olduğunu anlamıyordum. Yıllar geçtikçe bu his daha da büyüdü ama babama sormaya cesaret edemiyordum çünkü korkuyordum, öğrenmek istemediğim şeyler olabilir diye. Bir yandan merak, diğer yandan korku beni esir almıştı. Etrafımdaki insanlar babamın başka bir hayatı olduğuna dair küçük dedikodular yapıyordu. Ama ben hep inkar ediyordum çünkü babamı çok seviyordum ve böyle bir şeyi ona yakıştıramıyordum. Bir gün beklenmedik bir olay oldu. Babamın telefonuna istemeden eriştim ve gördüklerim tüm dünyamı alt üst etti. Fotoğraflar, mesajlar, ses kayıtları. Babamın hayatında benim bilmediğim başka bir aile daha vardı. Üstelik bu sır sadece birkaç kişi tarafından biliniyordu ve babam bunu 15 yıl boyunca bana bile söylememişti. O anda kalbim sıkıştı çünkü hem ihanete uğramıştım hem de gerçekler karşısında çaresizdim. Şimdi size anlatacağım bu hikayenin en zor kısmı nasıl yüzleşeceğim, nasıl devam edeceğim bilmiyordum ama o an karar verdim, artık bu sırrı ortaya çıkaracağım. Hem kendim hem gerçekler için hazırlıklı olun çünkü bu yolculukta neler yaşadığımı ve hangi engellerle karşılaştığımı sırayla anlatacağım. O gün babamın telefonunda gördüklerim hayatımdaki tüm dengeleri sarstı çünkü öğrendim ki babamın başka bir ailesi vardı ve bunu 15 yıldır saklıyordu. İlk başta inanamıyordum. Ama fotoğraflar, mesajlar, her şey gerçeği gösteriyordu. Kafam karışmıştı, ne yapacağımı bilmiyordum. Kalbimde hem büyük bir öfke hem de derin bir üzüntü vardı. Kimseye söyleyemedim çünkü bu sır benim sırrımdı artık ama aynı zamanda büyük bir yük haline gelmişti. Zamanla babamla yüzleşmek istedim ama nasıl soracaktım bilmiyordum.
Korkuyordum onu kaybetmekten ama gerçekleri bilmek zorundaydım. İçimde sürekli bir çatışma vardı, ondan uzak durmak mı yoksa yüzleşmek mi bilmiyordum çünkü öğrendiklerim sadece basit bir sır değildi, başka bir hayat, başka bir dünya demekti. Benim bildiğim babamla hayatımın yarısı yalanmış gibi hissediyordum ve o an düşündüm, acaba benim gibi başka kimler biliyor bu sırrı? Kimler benim yerime bu gerçeği taşıyor diye. En büyük korkum bu sırrın daha da büyümesi ve kontrolümden çıkmasıydı. Sonra ilk büyük dönüm noktası geldi. Babamın yakın bir arkadaşı bana gizlice yaklaştı ve aslında babamın başka aileyi sadece saklamakla kalmadığını ama onların hayatına da büyük bir tehlike yaratabileceğini söyledi. Bu bilgi beni daha da derin bir karmaşaya sürükledi çünkü artık sır sadece ailemi değil başkalarını da etkileyen bir sorun olmuştu. Benim yüküm büyüyordu ve sorumluluğum ağırlaşıyordu. Bu süreçte izleyici siz olsaydınız ne yapardınız? Bu sırrı öğrenince yüzleşir miydiniz yoksa saklamaya devam mı ederdiniz? Yorumlarda bana yazın çünkü sizin fikirleriniz benim için çok değerli. Bu hikayede ne yapacağımı bilmiyordum. Ama bir şey kesindi, bu sırrı ortaya çıkaracaktım ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Gerçeği öğrenmekle hayatımın en zor yolculuğuna çıktım çünkü babamın diğer ailesini bulmak sandığımdan çok daha karmaşıktı. Bu sır sadece gizli kalmaktan öteye geçmiş, adeta bir labirente dönüşmüştü. Her adımda yeni kapılar açılıyor, yeni sorular çoğalıyordu. Babamın hayatını araştırırken gizlilik duvarlarıyla karşılaştım. Ne zaman bir ipucu bulsam o ipucu hemen kayboluyordu. İnsanlar suskunluk içinde beni izliyor ama kimse konuşmuyordu. Sanki herkes bu sırrın ağırlığını taşıyor ama kimse açıkça yüzleşmeye cesaret edemiyordu. İlk büyük engel babamın en güvendiği dostlarından biri oldu. Bu kişi bana yardım etmek yerine beni uyardı, uzak durmam gerektiğini söyledi çünkü bu sır ortaya çıkarsa ailemizi mahvedebilirdi. Ama ben durmadım, tam tersine daha çok kararlı oldum çünkü gerçekler saklandıkça acısı artıyordu. Her yeni bilgi beni hem yakıyor hem de ilerletiyordu. İkinci büyük sürpriz hayatımda hiç beklemediğim birinin bana yardım teklif etmesiydi. Babamın eski sevgilisi gizlice bana ulaştı ve bana o diğer aile hakkında çok kritik bilgiler verdi. Bu bilgiler olmasaydı belki de sır sonsuza kadar gizli kalacaktı. Ama bu kişinin niyeti neydi bunu anlamak kolay değildi. Bazen güvenirsem ihanete uğrayacağımı hissediyordum. Ama başka çarem yoktu çünkü öğrendiklerim hayatımın anlamını değiştiriyordu. Şimdilerde ise bana gelen mesajlar ve telefon görüşmeleri birer tehdit haline gelmeye başlamıştı. Korku içimi sarmıştı ama durmak yoktu çünkü sır sadece beni değil etrafımdaki herkesi de etkiliyordu. İzleyiciler, siz olsaydınız bu zorluklar karşısında nasıl tepki verirdiniz, yavaş mı çekilirdiniz yoksa mücadeleye devam mı ederdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın çünkü bu hikayenin önemli bir parçasısınız. Şimdiye kadar öğrendiklerimle yüzleşmek zorunda kaldım. Ama en büyük sınav daha yeni başlıyordu çünkü babamın diğer ailesi sıradan insanlar değildi, onların geçmişi karmaşık ve gizemlerle doluydu. Şimdi size anlatacağım şeyler belki de bu hikayenin en şaşırtıcı kısmı olacak çünkü ortaya çıkan Gerçekler hayatımı alt üst edecek kadar büyüktü. Hazır olun çünkü sır perdeleri aralanıyor. Gizli kapılar aralandı ve nihayet babamın diğer ailesinin varlığı kesinleşti. O ana kadar sadece şüphelerle yaşıyordum. Ama şimdi elimde somut kanıtlar vardı, fotoğraflar, mesajlar ve tanıklıklar bir araya geldiğinde gerçek inkar edilemezdi. Bu aile sadece gizli kalmakla kalmamış, aynı zamanda babamın hayatında derin izler bırakmıştı. Ama asıl şaşırtıcı olan bu ailenin geçmişinde saklıydı büyük bir sır. Bu sır sadece ailemizi değil geçmişimizi de etkileyen karanlık bir gölgeydi. Yıllardır saklanan bu sırrın perde arkasında insanları şaşkına çeviren olaylar vardı. Babamın bu sırrı neden sakladığını anlamaya çalışırken başka bir gerçek ortaya çıktı. Aslında babamı bu duruma getiren sebepler çok daha karmaşıktı. Belki de o sırları saklamak zorundaydı çünkü ortaya çıkarsa sadece biz değil birçok kişi zarar görecekti. O an anladım ki bu sır sadece bir aile sırrı değil, hayatımızın ta kendisiyle ilgiliydi. Şimdi size söyleyeceğim şeyleri iyi dinleyin çünkü bu noktada hayatımdaki dengeler tamamen değişti. Ve ben artık geri dönüşü olmayan bir yolun içindeydim. Sır artık bir yük değil, yüklerin en büyüğüne dönüşmüştü. Ve bu yükü taşımak zorundaydım. İzleyici siz olsaydınız böyle bir gerçekle nasıl başa çıkardınız, yoksa kaçmayı mı tercih ederdiniz? Yorumlarda yazın çünkü bu hikayede sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Şimdi ise yüzleşmenin ve hesaplaşmanın zamanı yaklaşıyordu çünkü gizli kalan her sır sonunda gün yüzüne çıkar. Sonunda babamla yüzleşme anı geldi. Kalbimde fırtınalar kopuyordu, karşımda duruyordu ve gözlerindeki o gizemli ifade bana yıllardır saklanan sırları anlatıyordu. Onu suçlamak istedim. Ama aynı zamanda anlamaya da çalışıyordum. Sorularım birikti. Neden sakladın? Neden 15 yıl boyunca kimseye söylemedin? Dediğimde yüzünde beliren o acı ifade her şeyi değiştirdi. Babam anlattı ki hayatı boyunca yaptığı seçimler zorunluluktanmış, sakladığı aileyi korumak için hem beni hem onları korumak zorundaymış. O sır sadece bir sır değilmiş, aslında bir yükmüş. Babamın sözleri beni derinden sarstı çünkü anlamaya başladım ki bazen sevgi gizlilikle karışır, bazen yalanlar gerçeğin başka bir yüzü olur. Ama tam o anda beklenmedik bir şey oldu. Babamdan duydum ki o diğer aileyle ilgili bildiğim her şey aslında sadece buzdağının görünen kısmıymış. Bu açıklama bende büyük bir şok yarattı çünkü bu sırrın arkasında başka sırlar vardı. Üçüncü büyük plot twist buydu çünkü artık hikaye sadece bir aile sırrı değil, karmaşık ve karanlık bir geçmişin kapılarını aralıyordu. Babamın anlattıkları kafamda soru işaretleri oluşturdu, aynı zamanda empatiyi de getirdi çünkü onun da taşıdığı yükü görüyordum. İzleyici siz olsaydınız böyle bir durum karşısında nasıl hissederdiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın çünkü bu hikayede sizin hisleriniz çok önemli. Şimdi ise son bölümde bu büyük sırrın ardından neler olduğunu anlatacağım çünkü her son yeni bir başlangıçtır. Babamla yaşadığım bu büyük yüzleşmeden sonra hayatımda hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İlişkimizi yeniden şekillendirmek zorundaydık çünkü artık gizli kapaklı işler yoktu. Ama bu süreç hiç kolay olmadı. Bazen geçmişin yükü ağır geldi, bazen affetmek zorlaştı. Ama öğrendim ki aile sadece kan bağı değil, aynı zamanda anlayış ve kabullenmekmiş. Diğer aileyle tanıştım, onları da tanımak hayatımın en karmaşık ama en öğretici deneyimlerinden biri oldu. Bu yolculuk bana gösterdi ki herkesin bir sırrı vardır ve Bazen bu sırlar hayatımızın gerçeklerine ışık tutar. Şimdi size şunu söylemek istiyorum izleyici, eğer sizin de hayatınızda saklanan sırlar varsa onları öğrenmekten korkmayın çünkü gerçek her zaman özgürleştirir. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü daha birçok hikaye sizleri bekliyor. Şimdi ekranda çıkan diğer videoma da tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.